Evet, bugün size top tutma tekniklerinden bahsedeceğiz. İlk hareketimiz, ilk göstereceğim hareket W hareketi. Topun sekmemesi ve elinizden kaçmaması için görünürdeki gibi. Birazdan arkadaşımı bunu uygulamalı olarak göstereceğim. İkinci hareketimiz blokaj ve blokajdan sonra kapaklanma. Blokaj topu sağ dizini büküp diğer sol ayağın tabağına doğru götürüp ondan sonra topu egale ettikten sonra ileri doğru kapaklanma hareketi. Birazdan bunu uygulayacağız. Üçüncü hareketimiz planjon. Planjon da bir adım öne atarak topun kalecinin ellerinin arasına almasıdır. Şu an göstereceğimiz gibi. Yerden olan ilk yerden top şeyini gösterdik. Şimdi ikinci seviye biraz daha yüksek top atacağız. Bu da yüksek planjon. Göründüğü gibi kalecinin yere düştüğü anda